Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturmada gözaltındaki köy imamı serbest bırakıldı. Gözaltındaki diğer 22 şüphelinin ise yarın adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. İçişleri, Adalet ve Aile Bakanları da Diyarbakır'a gidiyor. NTV bölge temsilcisi Nizamettin Kaplan Diyarbakır Adliyesi'nin notlarıyla bizleri beklemekte. Nizamettin, son gelişmeler artık bu saat itibariyle nedir?
Zehra, öncelikle gözaltı süresiyle ilgili bilgi paylaşalım. Bir gün daha ek gözaltı süresi alındı şüphelilerin jandarmadaki sorgusu için. Dolayısıyla 4 günlük gözaltı süresi doldurulmuş olacak ve şüpheliler yarın adliyeye sevk edilecek. Aslında bugün bekleniyordu ancak son anda bir karar değişikliği söz konusu oldu ve Adalet Bakanlığı yaptığı bilgilendirmede ifade verme işlemlerinin devam ettiğini, şüphelilerin yarın adliyeye sevk edileceğini duyurdu. Bu bilgiyi de paylaşalım. Bilindiği üzere Narin Güran'ın cesedinin pazar günü 8 Eylül sabahı bulunmasından sonra soruşturma kapsamında 24 kişi gözaltına alınmıştı ve o 24 kişiden biri dün akşam dün akşam Diyarbakır Adliyesi'nde tutuklanan şüpheli Nevzat Bahtiyar'dı. Nevzat Bahtiyar kasten öldürme suçuna iştirak etmekten tutuklandı. Tutuklanma sebeplerinden biri de kendi itirafları ve o itiraflarda Narin'i kendisinin çuvala koyarak dere kenarına götürüp bıraktığını söylemişti. Diğer 23 kişiden biri de köy imamıydı. Köy imamı da dün serbest bırakıldı. Böylece gözaltında kalanların sayısı şu anda 22. Onların da sorgusu devam ediyor. Yarın adliyeye çıkarılmaları bekleniyor. Bu arada 3 bakan da Diyarbakır'a gelecek gün içerisinde. Bunlar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Bakanların öğleden sonra Diyarbakır'da olması bekleniyor. Bir de tabii ki Narin'in defnedildiği Tavşantepe mahallesinde Narin'in mezarının da ziyaret edilmesi söz konusu. Muhtemelen o ziyaret de gerçekleştirildikten sonra bir açıklama, ortak açıklama ihtimali de olabilir Zehra.